Hakikaten getiriyor.
Ne oluyor? Bir şey oluyor değil mi?
Öyle diyorlar.
İran, evet. Yaşlı öyle oluyor.
Geçebilirsiniz.
Ayten Hanım da gelsin.
Arka arkaya siz gelin.
Kimlerin payı yok mu burada?
Sorabilirim.
Tamam.
Bu üzerindeki desenler.
Çit bu.
Evet.
Burada yetişen bir bitkinin çit hali. Bizim amacımız burada yaşayan kadınlarımıza, genç kızlarımıza, evde çalışma imkanı olmayan bayanlarımıza ulaşmak, evde yaptıkları ürünleri ihtiyacı olan insanlara satmak. İmkanım yok. Bu şekilde biz de yardımcı oluyoruz. Burada satış ofisi oluşturduk tarihi bir yerde. Ekonomik bir kazanç elde ettiği için o da mutlu. Evine bir katkı sağladığı için, artı psikolojik olarak da kendini rahatlattığı için aslında sadece kadına maddiyattan çok her şekilde dokunuyoruz ona. Kendini daha iyi hissedebiliyor, daha aktif oluyor, daha güçlü hissedebiliyor. Yazın serin tutar, kışın da sıcak tutar.
Malzemesi olmayan, imkanı olmayan olan hanımlarımız da var. Onlara da sattığımız ürünlerde elde ettiğimiz karla az da olsa bir ham madde alıyoruz. Bu ipi olur, boncuğu olur. O şekilde yapan kişiye ulaştırıyoruz. Bizim için onu yapıyor, hazırlıyor, getiriyor. Sadece el emeğini vermiş oluyoruz. Ama yapıp satan kişiye de hem el emeğini hem getirdiği malzemenin ücretini de ödemiş oluyor.
Ayaklarının üstünde durup kendi işlerini yapıp kendi emeklerini gösterip bir de kimseye muhtaç olmadan yaşamasını öğretiyoruz.